Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz toprak parçası aslında bir arının getirip bizim evin içine yapmış olduğu şöyle şekiller. Bu nedir diye soracak olursak, küçücük ağzıyla bu toprağı çamur haline yapıp yoğurup getirip böyle bir yapmış. Bunun içine larvasını bırakıyor. İçine larva, burada boşluk var. Larvasını bırakıyor. Larvası belli bir süreden sonra canlanıp hayata karışacağı zaman güç lazım, enerji lazım. Yanına da bir yiyecek bırakıyor. Larva o yiyeceği yesin. Çünkü muhtemelen o sırada kendisi hayatta değildir. Larvasını düşünerekten yanına yiyecek koyuyor. Larvası o içindeki yiyeceği yiyip bu toprağı kırıp dışarı çıksın. Peki nedir o yanında? Kıralım bu toprak parçasını. Şöyle. Evet. Larva büyüdüğü zaman, evet, larva bak bunları yiyecek. Bu örümcekleri bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu larva doğduğu zaman bunları yiyecek ve güçlenecek ve dışarı çıkacak, kelebek olacak. Evet.